Çabuk. Çabuk. Araba kazaları. Arkadaşlar merhaba. Bugün Melon Sandbox oynayacağız ve araba kazalarını yapacağız. Bombalı olur. İlk önce bombalı yapacağız. Ama neyse, boş verelim. Arkadaşlar, araba patlatmak değil. Melon Sandbox'un 6. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. 6. bölüme başlıyoruz.
Sana 7 gün vermiştim. 5'i gitti, ikisi kaldı. 2 gün sonra seni kaçırıp evleneceğim. Tamam mı? Dur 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 dur. Sayın. No.
Şimdi kafanı kırarım lan senin. Kafanı kırarım. Aa. Oh. Lanet olsun. Soyun. Aha. Sen kimsin ya? Abi ismimi söylemedim. Benim adım Corn. Corn mu? Çok garip bir isim ama. Mısır galiba. Sensin Mısır, Mısır, Mısır. Ulan dalga geçmeyi bırak lan. Ben dalga geçenin ağzını burnunu koparırım. Affedersin. Ama arkadaş olabiliriz. Yani arkadaşlardan bir şey olmaz ama kötüseniz sizi öldürürüm. Biz kötü biri değiliz. Değil misiniz? E nesiniz o zaman lan? Efendim. Efendim. Ne var? Söyle, ne var? Bir haber aldık. Kaktüsü öldürmüşler. <gasps> Kaktüsü öldürdüler mi? Sizi aşağılık herifler. Onları yakalasaydınız ya. Efendim, kaçmayı başardılar.
Olsun. Nasıl kaçmama izin verirsin ha? Nasıl? Kafamı kırayım mı lan? Neyse. Çabuk aracımı hazırla. Gidiyoruz. Buyurun efendim. İstersen ben kullanayım. Yo efendim, niye siz kullanacaksınız? Neyse hadi gazla. Lan bu kim lan? Robot var. Efendim ben gideyim en iyisi. Sen git zaten. Wiu. Merhabalar. Kim lan bu? Arkadaşlar. Ne var ne? Aa, Kokoko. Melon. Ne var? Tomato. Aa, vallahi tomato gelmiş. Herkesi buradan götüreceğim. Muhahaha. Bu işte bundan bahsediyorum. Oğlum geldi geldi. Daha bir şey bahsetme istersen. Hepinizi vururum lan. İtler. Eğer vurmak istemiyorsanız ilk önce benimle geleceksiniz. Gelmeyeceğiz lan. Sen gelmeyeceğiz mi dedi. O ne lan?
<laughs> Allah'ım. Aa, donuna kaldık. Şunlara bak. Oh. Arkadaşlar. Şunları götüreyim. Şunu şuraya. Artık her şey benim oldu. <laughs> Bunları dondurdum. Gideyim de ne halleri varsa görsünler. <laughs> Şuna bak şuna. Adam kala kaldı. Böyle kalsalar yeter. Hareket ediyor, bak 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 bak. Lan. Hatta seni biraz daha vurayım. Böyle güzel. Seni de. Sen güzel değilsin. Oh.
Dondum be. Anam dondu. Diğerleri dona kalmış. Baksana. Adam asılı kalmış. <laughs> Seni biraz daha vurayım. Hadi git bakayım. Onları kurtarmanın bir yolunu bulmam lazım. O zaman seni de donduracağım efendim. Bunu sen istedin. Merhabalar. Anam ne soğukmuşsun lan. Neyse. Şimdi seni öldüreceğim. Peki nasıl yapacaksın canım benim? Seni donduracağım. Nasıl lan? Beni kızdırma lan. Burada bir şey bile yok. Peki nasıl yapacağım bunu? Böyle yapacağım. O ne lan? Lan! <laughs> Lan bunu çok sevdim lan. <laughs> Gidip arkada... <laughs> Allah! <laughs> Neyse. Sonra gülerim. Adamın silahı da kaldı lan. Bari onu... Dondum. Dondum ana. Ne oldu bana? İyi misin? Oy oy oy. Hoppa. <laughs> Oy oy. Şimdi seni eski haline getireceğim. Hop. Diğerlerini nasıl kurtaracağız? Düşüneceğim. İşe yaradı.
Ne oldu, dersini yaptın mı oğlum?
5 efsane eti lezzetindeki kodu mutlu kutuya gir, kazanma şansı yakala.
Yemekten sonra.
Doğru söyle.
Doğru.
Annene baktırım ben yapacağım böyle.
Ben mesaj attım ki.
Ben niye burada kaldım?
Kaç bölgesin oldu? Bak. Tamam ben de. He? Allah razı olsun. Kesene bereket.
Oy oy oy.
Sen yapsana içelim bizim çay.
Ne oluyor ya?
İçelim bizim çayını.
Az önce birisi beni <gasps> buydu.
Bilal. Ya oğlum bir şey bana mı dedin Baturay?
Yok sana değil. Herkesi kurtardım. Da.
Babaannen nerede?
Herkes iyi mi?
Anne mi?
İyiyiz. Peki bu ne olacak? Yardım. Yok öyle bir şey efendim. Melon çekil. Kaktüsü öldürmem bir şarttı biliyorsun. Ama artık yolun sonuna geldin. Melon ver şu silahı bana.
Attın mı annene şey mesajını?
Evet.
Aferin.
Geri çekilin. Oh! Kafası gitti lan. İyi misin Apple? Apple senin bu arada saçın ne? Nerede? Bilmem.
Lambayı kapatayım mı?
Sonunda kurtulduk.
Açayım mı, kapatayım mı?
Kapa kapa. Şimdi ne yapacağız? Gidelim kurtulalım.
Gelsene oğlum buraya.